Evet, şu an Kuşadası'ndayız. Kuşadası'nda çok güzel bir Old Town'da bir yer, bir merkez. Oradan da gezerken çok güzel sanat eserlerini ve çok güzel boya kokularıyla birlikte dedim ki burası neresi? Hemen burayı da size canlı yayınla tekrardan şöyle göstermek istiyorum. Biraz önce video çekmiştim ama şu an çok güzel sohbetleri olunca canlı canlı olmasını tercih ediyorum. Evet, ilk önce sizi yine bir sanatçımız, ressam Melik Şah değil mi? Evet, kolay gelsin.
Merhaba.
Nasılsınız, iyi misiniz? Şu an canlı yayındayız.
Uğraşıyoruz hocam.
Ay çok güzel uğraşıyorsunuz ya.
İzleyicilere selamlar.
Biraz önce arkadaşlar sohbet ederken bile hemen bu dolunayı yaptı ve ondan sonra dün başlamıştınız değil mi siz bu? Dün başlanmış ve bugün bitmek üzere arkadaşlar. Ve gerçekten çok güzel bir sanat eseri. Burada sadece aynı zamanda sanatçımızın burada gene bir eseri ve aynı zamanda bir tane de burada bir eseri var.
Yeteneklerim orada.
Şöyle daha net göstereyim size. Işıktan bazen yansıma olabilir ve gerçekten çok güzel eserler var. Bu bir etkinlik sonuçta, uluslararası bir etkinlik tahmin ediyorum değil mi?
Evet.
Evet, şimdi ben size birazcık şöyle göstereceğim arkadaşlar. Burada da gene bu mozaik çalışması değil mi?
Evet, mozaik çalışma.
Mozaik çalışması. İsminizi öğrenebilir miyim tekrardan?
Gamze Er.
Gamze Er. Arkadaşlar bakar mısınız? Peki bir şey söylemek istiyorum. Şunlar neyden?
Bir çeşit porselen.
Bu da porselen, canlı gül gibi yapılmış. Bakar mısınız?
Gül zaten.
Harika ya, canlı gözüküyor. Çok güzel. Gene bir sanatçımız orada. Ben size hemen orada da yakından. Ha, genelde resimleri görüyoruz ama yaparken hiç görmedik. O yüzden ben burayı çok sevdim. Böyle bir etkinliği de çok sevdim. Merhabalar, kolay gelsin.
Merhabalar.
İsminizi öğrenebilir miyim?
Mehmet Akkaya.
Mehmet Akkaya. Hemen şöyle bakın arkadaşlar.
Şu an çalıştığım çalışma büyük bitmiş olan burada.
Sanatçımız
Şurada masanın üzerinde burada var.
bitmiş olan burada. Ay çok güzel. Masanın üzerinde. Evet, onlara da bir bakalım. Genelde tarla ve ne diyorduk biz bunlara? Korkuluk. Korkuluk diyoruz değil mi? Ama çok şeyler, sevimliler. Bakar mısınız arkadaşlar? Çok güzel ya. Evet. Birçok sanatçının yapmış olduğu resimler var. Ve gerçekten de çok güzel. Evet ve burası atmosferi de çok güzel. Burada birçok yerden, şehirlerden, hatta yabancı ülkelerden de ressamlar gelip burada resimleri hem yapıyorlar hem de yapılmış olanlarını gösteriyorlar. Birbirlerine bilgi aktarımı yapıyorlar ve çok güzel de çalışmalar var. Tabii ki yarın son günmüş. Yarın bitiyormuş. O yüzden şöyle size hemen genel göstereyim.
Bakın arkadaşlar. Adem ve Havva. Evet. Tarih burada. Böyle bir çalışma yapılmış. İsimler, bütün sanatçıların isimleri var. Heh. Evet. Yani bu resimler yeni fırından çıkmış gibi olacak arkadaşlar. Bu arada yine ben şöyle bir atmosferi göstereyim. Çok güzel bir mekan burası.
Maket doğrusu.
Ve işte görüyorsunuz Old Town diye bir yer.
Çünkü bu daha güçlü tuttuğu için kendini koruyabiliyor.
Ve burada da taş evler ve de çok güzel kafeler ve restoranlar oluyor.
Örneğin
Şu an kapalı tabii ki bu saat diliminde. Ve ben de size şimdi sohbete katılmak istiyorum. <laughs> Burada görüyorsunuz. Ben de ilk kez şu an konuşacağım herkesle, sizlerle birlikte. Ama sadece Hasan Bey'le.
evet, biz de
Doğru söyledim değil mi?
evet. Hasan Mutlu.
Hasan Mutlu.
Evet.
Hep mutlu olasınız inşallah.
Evet, sağ ol, çok teşekkür ederiz.
<laughs> Ben şimdi biraz önce sohbet ederken tabii size dedim ki hemen canlı yayın yapalım. Çünkü daha güzel oluyor.
Evet.
Şimdi bu bir uluslararası mıydı?
Bu uluslararası, ulusal da oluyor, uluslararası da oluyor.
<clears throat> Evet. Evet.
Yani heykel oluyor, resim oluyor, mozaik oluyor. Yani çeşitlendirilebiliyor. Yani üniversiteler kendi aralarında yapıyor, vakıflar yapıyor bunu.
Evet.
Ben örneğin üçüncü kez geldim buraya.
Evet.
Arkadaşım ikinci kez geldi, Hamdi Bey.
Hı hı. Evet, merhabalar.
Şimdi çeşitli disiplinlerden işte insanlar geliyor. Bir iletişim halinde biraz dostluk adına, teknik, resim teknikleri adına gelişiyoruz.
Evet.
Örneğin öğrenci arkadaşlar var. Burada artı bir şey olarak da üniversiteden.
Sizler misiniz? Hemen.
Evet.
O süper. Hem öğrenciler, sizler hocalar olmuş oluyorsunuz.
Tabii öğreniyorlar, tabii hocalar olmuş oluyor.
Sizler birebir en azından canlı canlı bulunmaz bir nimet şu an değil mi sizler?
Evet.
Kesinlikle, kesinlikle.
Siz peki hangi üniversite?
Adnan Menderes, Aydın Adnan Menderes Yüksek Lisans öğrencisiyiz.
Adınızı da öğreneyim.
Zaten Gazi benim adım.
Ay ne güzel.
Hem hocalarımıza da asistanlık yapıyoruz. Hem de yani bizim için de çok yararlı oluyor.
Ha, süper. Evet.
Bu şekilde devam ediyor.
Senin adını öğrenelim.
İrem benim adım da.
İrem, sen de aynı üniversiteden mi?
Aynı üniversite sınıf arkadaşıyız hepimiz.
Sınıf arkadaşsınız. Sizin adınız?
Evet. Ayzer benim adım.
Ayzer, çok güzel ismi. Şimdi hepinizin ismi bu arada güzel. O değişik geldiği için.
Evet.
<laughs> Hasan Bey bizim için daha güzel oldu.
Estağfurullah.
<laughs> Şimdi şunu sormak istiyorum. Soru cevap da yapalım isterseniz.
Evet.
Siz bu resim hem benim için şu oldu. Beni çeken bu olay.
Hı.
Resim sergisine geliyoruz, bakıyoruz. Ondan sonra kim yapmış ismi kalıyor ya da kalmıyor. Ama şimdi ben soru sorarken, sohbet ederken siz hem resim yaptığınızı gördüm orada.
Hem resim yaparken de hocalar yaparken en azından bilgi alışverişinizi olmuş oldu.
Tabii.
Hem kaliteli bir şey anda yaşamak çok çok daha güzel. Ve o resim yaparken de yapılırken de bütün püf noktaları sizlere de vermiş oldu. Bu uluslararası ya da şehirler arası ya da sonuçta bu Türkiye'den ve genel dışarıdan da gelenler var.
Hı hı. Tabii tabii.
10 günlük bir şeydi galiba tahmini.
10 günlük bir çalışma.
Ben tabii son günümüze denk gelmiş olduk ama gene ucundan yakalamışım.
Evet. Yarın açılışımız var. Sergimiz var. Yani sergimizin açılışı var.
Heh.
Yani işte çevremizden duyan insanlar olsa mutlaka bekliyoruz.
İnşallah.
Sanat Sokağı olarak geçiyor. Eski Tabakhane olarak geçiyor burası.
Heh.
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim ben ek olarak.
Evet.
Bu söyleyeceğim çok önemli. Şimdi belediyelerin yani tabii bunlar bizimki o kadar popüler bir meslek olmamasına rağmen, popüler bir iş olmamasına rağmen kalıcı bir iştir. Örneğin bir konser verirsiniz çok ciddi rakamlara. Onlara da bir şey demiyorum.
Evet.
Onlar da geçim kaynağı bu. Bu uçar gider.
Evet.
Bir saat, 2 saat ya da o gece. Oysa resim bir resim bırakılırsa sonsuza dek o sanat eseri heykel olsun, resim olsun kamuya açık alanlarda sergilenebilir ya da bir müzeye dönüştürebilir, bir kent müzesi oluşturulabilir.
Evet.
Bunun büyük artısı var. Dünyada da her zaman sanatın hamisi ya çok varlıklı insanlar ya da devlet olmuştur.
Hmm.
Örneğin Cumhuriyet'in ilk yıllarında, bu çok önemli bir bilgi. Bu hala geçerli bir kanundu ama ne kadar uygulanıyor bilmiyorum ama bina maliyetinin bilmem kaçta kaçı oranında rölyef, resim, heykel, mozaik bir şey yaptırmak zorundasınız.
Hmm.
Atatürk'ün yani gerçekten büyüklüğü burada bir daha geliyor. Yani sanat ancak devlet tarafından desteklenir. Niye? Burjuvanız yok henüz.
Hmm.
Ha, şimdilerde Türkiye'de nispeten bir katma değer oluştu. Resim alan, heykel alan insanlar oluştu. Gerçekten bu alanda çok Türkiye büyük bir aşama kaydetti. Örneğin bu vakıf ciddi anlamda bir koleksiyon oluşturdu ve sanatı gerçekten destekliyorlar seramik alanında ve resim alanında. Yani hatta şöyle bir şey söyleyeyim, birazdan maddiyata gireyim işin. İtalya'da 13 kuşaktır zengin bir ailenin zenginliği araştırılırken karşısına 3 tane şey çıkıyor. Bir tanesi bir gayrimenkul, 2 altın, 3 sanat eseri.
Hmm.
Sanat eseri sonsuza kadar şeyin özelliğini koruyan, üstüne katan bir şey.
Evet. Evet.
Biz yani biz olalım olmayalım, genç arkadaşlarımız, sanatçılarımızı yani belediyeler bu tip etkinlikle yaparsa yani bulunduğunuz belediyeler kulaklarına kar suyu kaçırın.
Hı. Hı. İnşallah. Şimdi Çeşme Belediye'miz Lal Başkanımla kesin konuşacağım.
Evet. Tabii bir şeyin hanımefendinin elinde şeyde değil mi?
<laughs> Efendim?
Mustafa Bey'in kızıydı sanırım, Mustafa Hoca'nın kızı.
Evet, evet, evet. Lal Denizli.
Evet.
Yani önerirseniz arkadaşlarımız da size yardımcı olur.
Evet. Aynen, aynen. Mutlaka diyalog içinde olabiliriz.
Evet, evet.
Çok güzel sohbet oldu. Esasında uzatmak tabii ki güzel de benim şarj <laughs> anlık olduğu için ben böyle anlık yaşıyorum.
Olsun. Evet. Olsun.
Çok teşekkür ederim.
Bakın evet efendim, ben özellikle Hamdi Bey'in ve kendi resmini göstereyim.
Ağzınıza sağlık. Kolay gelsin. Hamdi Bey'in dışarıda sprey sıkıyordu.
Evet. Bakın sizi serinletmek için orada onun kar resmi onundur.
Gösterdim. Evet, çok güzel.
Evet.
Tanıştık dışarıda.
İsterseniz hemen şey yapayım.
Evet, öyle mi?
Gene hemen böyle canlı canlı.
Evet, evet. 2 dakikada hemen buyurun.
Sizin resminizi de şöyle hemen şey yapalım.
Evet. Evet.
Buyurun geçin.
Evet. Bu da benim resmim.
Zaten beni dışarıdan şu resim çekti. Ben biraz önce şuradaydım.
Ha, öyle mi?
Burada fotoğraf
Evet, küçüğü.
Evet, evet, ha, evet.
çekiyordum. Buradan bu resim beni içeriye çekti.
O da Hamdi Bey'e hediyem yaptı.
Evet.
Hediye yapıyor.
Evet, burada da evet, çok güzel.
Burada benim resmi. Bizim burada aykırı bir iş yapar ve çok özel bir iş gerçekten.
<laughs> Evet.
Evet.
Hanımefendi mozaik yapıyor.
Mozaik.
Mozaik, evet, çok güzel.
Evet. Benim öğrencimdir, heykel öğrencimdir.
Çok güzel.
Evet.
Şimdi buyurun sizin resimlerinizi hemen şöyle bir gösterelim.
Evet. Bakın bu Polonyalı bir arkadaşın resmi.
Polonyalı bir arkadaşınızın, evet.
Evet, Polonyalı. Bu Hindistan.
Evet. Bu Hindistan bir arkadaşı, Hindistanlı arkadaşmış arkadaşlar.
Bu da
Böyle görünce, böyle şey yapınca daha da güzel oluyor. Evet, biraz önce.
bunun gibi bir Ankara getirdik size.
<laughs> Anka çok güzel. O simler var ya, sim mi yoksa yağlı boya olduğu için vernik atınca böyle gözüktü.
Sim yok, yağlı boya. Vernik atıldı, onun biraz parlaması var.
Evet. Çok güzel ya. Harika. Ellerinize sağlık.
Biz teşekkür ederiz ilginize.
Çok güzel.
Evet, sağ olun.
Evet, inşallah güzel şeyler olur hepimiz için.
İnşallah, inşallah hep birlikte görüşmek üzere.
Kolay gelsin.
Instagram'dan ekleyin. Hasan Mutlu, Hamdi Eser.
İnşallah.
Evet.
Tamam, şimdi ben hemen Instagram'larınıza bakayım.
Tamam.
Evet, suyla bitirelim.